Merhaba, ben Doçent Doktor Alp Saruhanoğlu. Ağız diş çene cerrahisi uzmanıyım. Ağız içerisinde geçmeyen yaralar, sertlikler, kabarıklıklar, özellikle dilde ve ağız tabanında kanamaya meyilli lezyonlar bizim açımızdan ağız kanserlerinin erken belirtileri olabilir. Ağız kanserlerinin olası ihtimalini arttıran en önemli faktör sigara kullanımıdır. Sigara kullanan bireyler, alkol kullanan bireyler ve bağışıklık sistemi zayıf olan bireyler diğer kişilere göre ağız kanserleri açısından daha riskli durumdadırlar. Ağız kanserlerinin belirtileri ağrısız olabilir. Eğer iki hafta süre ile iyileşmeyen, kanayan ya da büyüyen lezyonlar varsa bunlar mutlaka ve mutlaka dikkate alınmalı, ciddiye alınmalı ve bir uzmandan bir görüş istenmelidir. Ağız kanserleri tedavi edilebilen hastalıklardandır ve erken teşhis hayat kurtarır.